Evet, kızlar hazırlanıyor gördüğünüz gibi. Birazdan podyuma çıkacaklar. Burası da onların butikleri. Evin içinde.
Mavi dümen nerede?
Doya Doya Moda'nın en iddialı yarışmacısı.
Sündüz Durmaz. Hoş geldin.
Birçok şeyi ona soracağım. Sizlerden gelen sorularla pekiştirdim, harmanladım ve Doya Doya Moda evine geldim.
Evet, hoş geldin.
Şimdi daha çok sizden gelen sorularda şu var. Sündüz aslında büyük beden yarışmasına göre fiziği biraz daha orantılı.
Evet, orantılı. Çünkü benim boy uzun. O yüzden çok çok büyük beden göstermiyorum. Ama sonuçta çok, çok büyük beden çünkü benim basenim büyük.
Peki bu sana avantaj mı böyle bir yarışmada yoksa dezavantaj mı?
Avantaj tabii ki.
Peki.
Avantaj yani mesela daha şanslı. Mesela benim bacakını ince, benimki ince açabilirim. Sadece benim basanı kapatması lazım.
Diyor ki benim diyor <laughs> belden yukarım iyi.
Anlamıyorsunuz beni.
<laughs> Yine anlıyor. Belden yukarım zayıf ama belden aşağı biraz basenli diyor.
Evet.
Yani diğerlerine göre istediğin kıyafetleri daha giyebiliyorsun.
Gibi giyebilirim. Ama pantolon bana çok zor mesela. 42 beden, bazen 42 beden pantolon buluyorum ama bana olmuyor. Yüksek bel olması lazım.
Yüksek bel giymen lazım.
Evet, yüksek bel pantolon giymem lazım.
Peki bu yarışmada en çok iddialı seni gösteriyorlar. Favorilerden bir tanesisin.
Evet, zaten en büyük takipçiler benim.
En büyük takipçiler benim. <laughs> Ay bu durumu Emel duyarsa parçalar seni.
Duymasın, duymasın, ne olur duymasın.
Peki bu en büyük takipçiler benim derken daha çok yurt dışından diyebiliyorum. Biraz araştırdım.
Evet, evet. Araplar da var.
Daha çok... Evet.
Araplar var, kim burada oturuyorlar. Benim Cezayir'de hepsi bana takip ediyorlar. Zaten benim kanalda YouTube var. O 100.000 takipçim var orada.
Aa, beni de yerdi. Biraz kendinden bahsetsene, seni biraz tanımak istiyorum. Sen nereden geldin, nasıl geldin?
Herkes beni tanıyor. Bütün dissic diyor bizim Cezayir'im kızlarım, bizim Cezayir'im kızlarım. Ben Cezayirliyim. 29 yaşındayım. 2 tane çocuğum var, evli.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Kocam Türk, Urfalı. Ondan sonra burada tanıştım onu.
Nasıl tanıştın?
Başka? Benim kocam önce aynı yerde çalışıyoruz. Sonuçta o önce benim patron.
Aa, Patronunu ayartmış. Nasıl oldu anlat ne olur, ben bak severim.
Evet.
Evet.
Seviyorsun. Ne anlatayım? Önce onun yanında çalışıyorum. Ondan sonra bana evlilik teklif etti.
Hayır, çay mı götürdün, çorba mı, asistanlık mı yapıyordun? Ne yapıyordun onu merak ettim.
Ne çorba?
Hayır, patronuna çay mı götürdün de tavladı?
Yok yok, bir şey vermiyorum. Hayır.
Asistandı.
Ben guest relation gibi.
Relation.
Otelde çalışıyorum.
Otelde ha.
Guest relation gibi orada.
Guest relation.
Evet, guest relation orada çalışıyorum. Araplar misafir İngilizce konuşuyorum onlarla birlikte. Bu arada benim dört dili var. Arapça, Fransızca ve Türkçe ve İngilizce.
Dört dili var. Relation ne demek?
Guest relation.
Guest relation.
Evet, guest relation o otelde yabancılar, ben onlara tercüme yapıyorum. Mesela şifre istiyor, ben ona vereceğim.
Ha. Ha, evir çevir.
Mesela
Senin dediğini ona Türkçe çevir ona.
hayır.
Aa, o da değil.
O tercüme değil, o tercüme.
Ha, mütercim değil.
Tercüme değil o.
Ha, okey.
Tamam, boş ver, boş ver. Sonuçta otelde çalıştım.
Boş verdim.
Ondan sonra o beni beğendi. İlk bana bir şeyler demedin. 2 ayda, 3 ay böyle bana evlilik teklif etti.
Nasıl bir evlilik teklifi aldın?
Nasıl evlilik teklifi aldın? Diyor ben seni çok beğeniyorum. Beni evlenir misin? Dedim hayır, istemiyorum.
Evet.
Sonra ben dedi bir daha söylüyorsan ben gideyim, işi bırakayım. Sonra her zaman tekrar etti, tekrar etti. Bir defa yemek çıktın ona birlikte. Her şey bana anlattın. Sonra kendime çok şey karar aldım. Ne istiyorum, ne yapıyorum. O bana uygun, uygun değil. Ben her şey benim karakter söyledim. Ben böyle, böyle, böyle. Böyle seviyorum, böyle sevmiyorum. Sonuçta o her şeyi kabul etti. Ondan sonra ailem konuştun. Biraz sıkıntı çıkmadın ama korktum çünkü kocam yabancı. Ondan sonra kabul ettiler. Burada düğün yaptın. Ondan sonra Cezayir'de düğün yaptın. O kadar. Şimdi iki tane çocuğum var baş başa.
Eşinin ailesiyle... Ha, dur. Şimdi peki evlendin ve Urfa'ya gelin gittin.
Daha gitmedim maalesef.
Gitmedin mi?
Aa, götürmedim beni.
Eşinin ailesiyle tanıştın mı?
Tanıştım burada. Onun ailesi hepsi burada.
Hepsi burada.
Aa,
Peki Türk yemekleri yapabiliyor musun eşine?
yapıyorum.
Neler yapabiliyorsun?
Fasulye, bezelye, çorba, mercimek çorba, pilav, evet.
Aa, pilav. Aa.
Pilav önce yapamıyorum. Benim kayınvalide o bana gösterdi nasıl yapıyorum. Çok güzel yapıyorum.
Eşinin ailesiyle aran iyi. Hani yabancı gelin muhabbeti yok.
İyi. Yok yok, beni çok seviyorlar. Ben de onları çok seviyorum.
Ya huysuz Virjin'e döndü.
Peki eşin ve ailesi bu yarışmaya katılmaya
Bizde sıkıntı yok.
E güzel oldu, huysuz Virjin'e döndü.
izin verdiler, değil mi?
Bir şey mi diyorum ben?
Evet, izin verdiler.
Destekliyorlar.
En büyük destek benim kocam.
En büyük destek çok
Huysuz Virjin'i sen hatırlıyor musun?
Evet.
seviyorsun.
Evet, seviyorum.
Huysuz Virjin'i hatırlıyor musun?
Ben ki insan ona sevmiyorum, asla evlenmem.
O derece.
Tabii ki.
Sana büyük sürpriz yaptı ve buraya geldi.
Ne
Bir kere burada yayında gördüm eşini ben.
Evet, 14 şey.
Şubat'ta.
Sevgililer günü evet geldi. Sürpriz yaptım. Çocuklar da geldi. Çok sevindi.
Evet.
Çok mutlu oldum. O kadar. Seviyorum kocam.
Çocuklarından da bahset. 2 tane.
Çocuklar iki tane kızlar var. Bir tane esmer, bir tane kahve, bir tane süt.
Öyle mi diyorsun? Kahve ve süt mü diyorsun?
Evet, bir tane esmer benimki gibi, bir tane bembeyaz.
Aa.
Bir tane 3 yaş, öbürkü 2 yaş. Onlar ufaklar.
Peki onlar şu anda kim bakıyor?
Bakıcı.
Ha.
Bakıcı bakıyor. Benim aile yok ki, o yüzden mecbur bakıcı bakıyor.
Bakıcı bakıyor.
Evet.
Peki yarışmaya dönecek olursak kendine bir rakip bulabiliyor musun? Hani şu beni biraz daha zorlar ya da bu zorlamaz.
Şu ana kadar hepsi benim rakibim. Çünkü bu yarışma hepsi bu rakibin ama en büyük rakibi ya da göremiyorum.
En büyük rakip göremiyorsun.
Evet.
Tekim diyorsun.
Tekim.
Diğerlerine göre daha çok birincilik sende var galiba, değil mi?
Nasıl yani?
En çok altını sen aldın diye biliyorum.
Evet, 7 tane kolyem var.
7 tane.
Evet. 7 tane kolyem var.
Oo. Peki büyük finalde birinci olurum diyor musun?
Tabii ki olurum.
Heyecanlısın.
Evet, finale gidelim. İnşallah çok istiyorum final olacağım.
Finalde olacağım diyorsun.
İnşallah birinci olacağım.
Peki yarışmada en çok kendine yakın hissettiğin bir isim var mı?
Yok, kimse yok.
Tekim diyorsun.
Herkesin tarzı farklı. Mesela benimki gibi bir tarzını görmüyorum. Herkesin tarzı farklı, herkesin karakteri farklı. O yüzden burada benim arkadaşım yok.
Arkadaşım yok.
Yok.
Tamamıyla bir profesyonel. Ben yarışmacıyım diyor ve arkadaşlık yok diyor.
Yok.
Yoluma bakarım diyor.
Yok. Herkes seviyorum. Ama arkadaşım değilim. Çok güvenmiyorum onlara.
Değilsin. Peki tarzına güveniyorsun da senin tarzına yakın var mı?
Yok.
Yine tekim diyorsun.
Yok. Yine tek. Siz izliyorsunuz benimki gibi aynı mı?
Evet. Yani biraz daha farklı bir kulvarda.
Herkes farklı. Evet. Onlar da tarzı var. Mesela Su tarzı o da var. Betül onun tarzı o da var. Ama farklı. Ben mesela benim arkadaşlar hepsi benim tarzım gibi.
Senin tarzın gibi.
Boyu uzun, böyle güzeller, hanımefendiler. Böyle seviyorum.
Hepsi. Vay be, ben diyor tekim diyor.
Ben buldum olsa çok daha güzel. Burada ben istiyorum benim arkadaş burada yarışmacı olursa. Ama yok ki.
Sizden gelen sorulardan bir tane de şu vardı. Fake Instagram hesabın var mı?
Yok. İstersen şimdi vereyim.
Doğruyu söyle.
Vereyim mi?
Hadi öner telefonu.
Burada şarjda.
Ha.
Hayır vereyim sana.
Ama saçını topluyor.
Toplayacağım sonra bitirdikten sonra sana vereyim.
Tamam, göstereceğiz.
Kendisi bakacaksın.
Tamam.
Kendisi.
Peki Instagram'dan sana DM attıklarında okuyup cevap veriyor musun?
Burada zaten tek onun fake hesabı yok benim bence. Herkesin tek fake hesabı var.
Kimlerin var? Yakaladığın var mı?
Yok, yakalamadım ama herkes. Çünkü yazından belli. Mesela Sündüz böyle yaptın, Sündüz böyle yaptın, Sündüz böyle yaptın. Yani belli bir tane konuş bir yarışmacı içinde.
Anladım.
Evet.
Yani burada diğer yarışmacıların fake hesabı var, benim yok diyor.
Ben de sileyim. Zaten benim zamanım yok. Nasıl bir şey fake yapacağım?
Benim zamanım yok, böyle bir şeyler sevmiyorum.
Peki şimdi Covid dolayısıyla burada giyinip hazırlanıyorlar. Bu seni kısıtlıyor mu mesela buradaki mağaza kısmından giyinmen seni biraz daha zorluyor mu?
Evet, villa içinde mi?
Evet.
Evet, çok zor oluyor. Çünkü bazen benim istediğim gibi bulamıyorum. Burada her şey var villada ama bazen benim kombin kafamda burada yok.
Ha.
Yani ben diyorum bugün başka bir tarz giyeceğim. O tarz burada benim kafam olmuyor. Bazen de oluyor. Ama dışarıda daha iyi, 1000 kat daha iyi. Orada aksiyon veriyorum. İnsanlar indirim yapıyorum. Daha enerjiyim. Burada villada hep kavga yapacağız.
Hep kavga.
Hep kavga yapıyoruz.
Hep eleştiriyorlar seni.
Evet.
Çekemiyorlar mı?
Çekemiyorlar.
Seni kıskanan isimler var mı burada?
Hepsi.
Söyle, isim ver.
Hepsi.
Hep beni Emel gülüyor aynen.
Bakın Emel giriyor. Evet, hepsi. İlk Emel, ikinci Su, üçüncü Betül. Hepsi.
Hepsi.
Evet, hepsi. Emel bu arada arkamda duyuyor bizi.
Kaç dakika oldu? Bir. Şimdi burada herkes seni kıskanıyor fikrinde bilmiyorum senin görüşün ama bence Emel'i de çok kıskanıyorlar. Bak o da yanda.
Evet.
Emel'i de çok konuşuyorlar yarışmada. Şimdi eşinden bahsetmişken eşin ne iş yapıyordu? Bir de onu soruyorlardı. Onu da hemen.
Otelci, iş adamı.
İş adamı, kendi oteli mi var?
Söylemiyorum, daha iyi olur.
Aa.
Aa.
Kız otele giderdim, tatil yapardım, söyle.
Hoş geldin her zaman, ne zaman istersen hoş geldin.
Nerede?
Taksim'de.
Taksim'de otelim var. İyi. İyi. Yani bu kadar. Sizin sorduklarınızın arasında bu.
Başka ne istiyorsun? Ben.
Şimdi son olarak konuyu jüriye getireceğim. En çok hangi jüriden korkuyorsun?
Hangi jüri korkuyorum? Kemal Bey.
Kemal Bey'den. Sivri dilli mi?
Bize şimdi puanlar vermiyorlar. Ben şikayet yapıyorum. <laughs>
En çok sevdiğin deyip de zora sokmayayım ama kendine daha yakın hissettiğin bir jüri var mı?
Yani daha benim tarzım gibi Gülşah Hanım. Onun tarzı seviyorum.
Gülşah Hanım.
Mesela onun tarzı benimki gibi hissediyorum. Ben de fazla seviyorum mesela.
Sen de fazla.
Evet, ben fazla çok seviyorum. Hani seviyorum onun tarzı.
Bu yarışmaya katılmak nereden aklına geldi? Yani izlediğinde ben burada olmalıyım mı dedin?
Ben katılma nerede geldi bilmiyorum böyle. Benim arkadaş söyledi. Doya Doya program sonra olacak Kasım'da. Katıl, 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 ikna etti beni. Katıldım, sonra böyle oldu.
Böyle oldu. Peki sana programı kapatmadan önce kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Son soruyla hemen sorup konuyu kapatacağım.
Evet.
Birinci olduğunu varsayarsak, Doya Doya modanın kraliçesi seçildin diyelim.
Evet. Evet. Kim oldum?
Kim oldu değil, sen oldun varsayalım.
İyi ki seviyorum.
Neler yaparsın? Hayatında neler değişir?
Yani daha iyi çalışacağım. Daha iyi ünlü olmak istiyorum.
Bağır azıcık.
Daha fazla. Daha fazla bilmiyorum. Daha karar almadım. Ne zaman olacak ondan sonra yeni video yapacağız. <laughs> Söyleyeceğim ne yaptım.
Yani daha popüler olmak istiyorsun.
Bilmiyorum. Yani o kadar geldim buraya, o kadar neden böyle duracağım? Daha fazla, daha iyi çalışacağım.
Şu an bu yarışmadaki en çok takipçi sende mi var? En çok fan.
Evet, bir de en çok benim.
Bu hoşuna gidiyor ama değil mi?
Ya tabii ki daha güzel. Güzel bir şey bu aslında.
Evet. Yani sevilmek güzel bir şey.
Evet, herkes seni seviyor. Evet, herkes seni seviyor. Ama sadece önemli değil. Çok takipçi var. Kaç tane onun çok takipçi var ama onun takipçiler hepsi sevmiyor.
Sevmiyor.
En güzel şey hepsi senin takipçiler seni seviyor.
Bu konuşmanı seviyorlar mı?
Ben en önemli şey.
Benim çok hoşuma gitti ya. Ivana Sert gibi konuşuyor. Bu çok sempatik aslında, diğerlerine göre sana avantaj sağladığını düşünüyorum.
Çünkü benim kalbimde ne var ona söylüyorum. Seni seviyorum, seviyorum, sevmiyorum, sevmiyorum.
O derece. Ne varsa o.
Evet, ne yalan? Evet, neden yalan söyleyeceğim ki?
Herkes fake dolu, ben fake değilim diyor. İyi.
Diyelim, neden diyelim. Var var, yok yok.
O zaman son buradan fanlarına söyle. Neler söyleyeceksin? Seni izliyorlar.
Herkes, ben sizi çok seviyorum, destek için o da çok seviyorum. Arabalar beni izleyecek, Türkçe bilmiyorlar. نبغيكم بزاف كاع اللي يدعم فيا نقول لكم بغيكم وتعليكم.
Ne dedin? Bir de Sinan'ın kanalına abone olup takip edip yorum yapmayı unutmayın.
Evet. Araplar gerek yok Türkçe çünkü sadece Türkçe konuşuyor, Arapça bilmiyor. <laughs> Hayır, hepsi Araplar destek olun ve bütün benim takipçiler kim beni sever abone yapın unutmayın.
Yani. Ha.
Ve bas, onun adı ne?
Abone ola bas, zile bas, zile bas.
Abone zile bas. Zile bas, evet, video yeni çekeceğiz. Herkes zile bassın.
Emel'i kıskanıyor musun?
Yok, neden kıskanıyorum?
Doğruyu söyle. Seviyor musun?
Ne var bende fazla?
Fazlası yok, bilmiyorum. Suyu?
Fazlası yok.
Suyu? Hayır, sen daha fazlasın. Onu kabul ettim.
Kabul etti al ama yine bir iki dakika sonra başka yerde video yapacağım ki o da kabul ettin.
Onu kabul. Hayır. Hayır.
Tamam tamam.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ben de neyse o. Sadece bak gerçekten sadece şu dikkatimi çekiyor.
Gerçekten.
Her yarışmacı sende görmedim ama bir şekilde ucu Emel'e dokunuyor.
Ben de konmadım. Ben de hiç ona sıkıntım yok. Dokunmuyorum.
Sen ben tekim diyorsun.
Yok. Tek.
Özgüven müthiş.
Yok.
Gerçekten çok sıcakkanlısın.
Neden? Gerçekten neden ona kıskanıyorum?
Ben ilk defa böyle samimi oldum. İnanılmaz sıcakkanlısın. Çok sevdim seni.
Ben de seni seviyorum.
Yolun bahtın açık olsun.
Teşekkür ederim.
O zaman hadi el sallayalım.
Hayır şey daha bizim görmedik.
Ha hadi al gel göster o zaman. Nerede telefon? Gel bakalım beraber.
5 dakika sonra. Bunu topla.
Tamam hadi.
O biraz dinlesin.
Hadi dinle. Size demiştik ya Instagram hesabında fake hesap var mı yok mu diye.
Sen kendisi açabilirsin.
Ben kendim açıyorum şimdi. Açtım.
Normalde şuraya bastığınızda üstten çıkması lazımdı. Ama çıkmıyor. Bak hesap ekle diyor Sündüz. Gerçekten yok.
Burada Instagram var ama aynı hesap burada Türkçe.
Burada da Türk iş.
Evet, burada Fransızca.
Orada Fransızca. Buna da bakalım.
Aynı hesap evet.
Hakikaten. Bak burada da yok. Hakikaten yok.
Yok. Yalan, bende hiç yok.
Gerçekten yok.
Sen anlıyorsun benimki satın mı satın değil.
Yok.
O da bakabilirsin.
Ona da bakalım. Yaklaş. 221 bin.
Nasıl biliyorsunuz?
Yumurta hesap mı diye anlaşılır.
Yumurta ne yumurta? Dünkü gördüm.
Bak değil.
Hangi yumurtalar?
Bir tane çıkmış ama bu şey kendi fanı. Evet, daha çok yurt dışı ama hepsi organik. Tebrik ederim.
Tamam, dünkü Gülşah Hanım aynı şey dedi. Organik ama anlamadım nasıl biliyor o.
Ben anlarım.
Sinan ama yurt dışı Sinan.
Hepsi organik.
Tamam, göster bana nasıl.
Yurt dışı ya da yurt içi. Emel de herkese konduracak.
Göster, söyle onlara, sana gösterecekler.
Yani.
Sinan ama yurt dışı tatlım.
Vallahi hepsi.
Sonuçta takipçim var, sen de Konya.
Bir tane yumurtaya denk gelmedim.
Söyle Emel, sen de Konya'da, yurt dışına neden
Aynen Emel.
Yurt içi
gelmiyorlar?
Yani.
nerede? Benim yurt dışı da var, yurt içi de var.
Patladı mı Emel?
Vallahi hepsi organik.
Hepsi söyle sana göstersin, başka bir fake hesap var mı? Bak bende koku yok, iki tane yok. İstersen mesajlar okur.
Evet.
İstersen ne istersen yapabilirsin.
İkisini de gerçekten bana kontrol ettirdi. Gerçekten yok. Tebrik ederim.
Rica ederim. O zaman herkes bizi takip edin.
Kanalıma.
Herkes sizi çok seviyorum. Bana destek olun. O kadar.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Çok eğlenceli bir bölüm oldu. Ben çok keyif aldım. Teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Ay.
Allah size yolun açık olsun.
Amin cümlemize. Kalk yürü.